Hayat suda başlar. Özel Mersin Su Hastanesi'nin sponsorluğunda hazırlanan Su Hayattır başlıyor.
Sağlıklı günler değerli izleyiciler. Özel Mersin Su Hastanesi'nin sponsorluğunda yapılan Su Hayattır programına hoş geldiniz. Şöyle bir konumuza baktığımızda bugün besin takviyesi nedir, nasıl kullanılır, besin tak takviyelerinin diyetteki yeri nedir, bunlardan konuşacağız. Değerli diyetisyen Eda Öğüt'le birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, siz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Hocam özlemiştik sizi. <laughs>
Evet, biraz ara verdik tekrardan.
Evet. Gelmiş oldunuz. Tam da böyle zamanında geldiniz. Hocam besin takviyesi nedir?
Ee, besin takviyesi günlük beslenmemize ek olarak, yani takviye olarak belli dozlarda e, kullandığımız ürünlerdir. E, bu ürünler sadece vitamin, mineral değil, amino asitler, enzimler, proteinler, probiyotikler, kolajenler, bunlar da yer almaktadır. E, besin takviyeleri aynı zamanda ilaç değil, zayıflatma ürünü değil, besin yerine geçen ürünler değildir. Doğal beslenmeye ek olarak ihtiyaç duyulduğunda kullanılan ürünlerdir.
Çok güzel bir konuya parmak bastınız. Dediğiniz gibi bunlar sanki böyle beslenmenin yerine geçiyormuş gibi insanlar öyle öğün yerine kullandıkları da oluyor. Demek ki değilmiş.
Hı hı.
Peki neden gerekli?
Neden gerekli? Şöyle, şart mı değil, tamamen kişinin ihtiyacına göre belirlenmesi gerekiyor. Eğer bir birey çok dengeli, çok sağlıklı, her şeyden yeterli bir şekilde besleniyorsa, o an hastalık durumu da yoksa, yani herhangi bir takviye ürüne ihtiyaç duymuyorsa kullanmak zorunda değil. Ama e, hastalıktan dolayı vitamin, mineral eksikliği oluşabilir ya da vejeteryan, vegan beslenme tarzı benimsemiş olabilir ya da özel durumlar, sporcu olabilir, emziren anne olabilir, gebelik olabilir. Bu gibi durumlarda normal ihtiyacımız bir tık üstünde almamız gerekiyor.
E, besinlerle de sağlayamadığımız durumlarda biz ek takviye alırız. Örnek vereyim, sigara içen bir bireyin C vitamini ihtiyacı daha fazladır. E, o birey yeterli miktarda e, biber, kapya biber, maydanoz, mandalina, portakal da yemiyorsa ek bir ihtiyacı vardır. Ya da örneğin bir sporcu e, bir protein e, açığı vardır. Sonuçta oturup e, kilolarca et, tavuk, balık yiyemiyor.
Tabii.
Ek bir takviye kullanması gerekebiliyor. Ya da bir gebelik sürecinde anne aynı zamanda bebeğin de gelişimi için ihtiyacı artabiliyor. Bu gibi durumlarda biz takviyelerle destek sağlıyoruz. Ama asla doğal bir besinin yerine geçmez. Yani bir birey asla e, sebze meyve yemiyorsa sadece takviyeyle onun yerine karşılayamaz.
Evet hocam. Hocam şimdi teknoloji hızla gelişti. Geliştiği zaman da böyle bizim insanların beslenme alışkanlıkları da çok fazla değişmeye başladı. Eskiden daha doğal ürünler kullanırken artık artık böyle daha böyle ambalajlı ürünler kullanmaya başladık. Bu da bizde bazı sağlık problemlerine sebep oldu ve bizde bazı vitamin eksikliklerine de neden oldu. O yüzden bu takviyeler bizler için iyi değil mi hocam?
Tabii ki iyi. Ee, bu takviyeler şöyle, artık zaten günümüz dünyasında toprak, hava, güneş bile eskisi kadar verimli değil.
Tabii.
Bir ithal muzla bir yerli muzun içerisindeki magnezyum oranı bile değişebiliyor. Güneşin e, D vitaminindeki miktar bile azalabiliyor maalesef. O yüzden biz bunları eskisi kadar e, doğal yollarla bazen karşılayamıyoruz. Evet alıyoruz ama eskisi kadar verimli alamayabiliyoruz. Bu gibi durumlarda da eksiklikler ortaya çıkabiliyor. O yüzden biz besin takviyelerine başvurabiliyoruz.
Peki hocam e, hangi takviyeleri kullanmalıyız?
Ee, kişinin ihtiyacına göre değişiyor. Mesela e, hiç güneş ışığı görmeyen bireyler, hep kapalı ortamlarda, gün içerisinde, güneşin verimli saatlerinde kapalı ortamlarda çalışan bireyler D vitamini kesinlikle kullanmalı. Tabii ilk önce e, bütün vitaminlerde detaylı bir kan tahlili yapılmalı. Gerek duyuluyorsa, azsa veya sınıra yakınsa veya o an vücudu için yeterli değilse bir takviye kullanması gerekiyor. Aynı şekilde e, kırmızı et yemeyen, ciğer yemeyen, e, veganlar olabilir, vejetaryen olabilir ya da olmasa bile etle arası iyi olmayan bireylerde demir eksikliği olabiliyor. Et yediği halde demir eksikliği olabiliyor. Emilebilirliğinde sorun olabiliyor bağırsaklarda ya da e, D vitamini düşüktür. Et yediği halde demiri yükselmiyor. D vitamini düşük olduğu için de demir düşebiliyor. Yani çok kompleks bir mekanizma insan vücudu. Bir mineral ya da bir vitamin eksikliği bir başka vitamin ve mineralin eksikliğine sebep olabiliyor.
O nedenle bu bireyler takviyelere başvurması gerekiyor. Dediğim gibi çok sağlıklıysak, her şey dört dörtlük ilerliyorsa, kan tahlili sonuçlarımızda hiçbir eksiklik yoksa o birey kullanmak zorunda değil.
Yani kafamıza göre gidip e, takviyeleri almıyoruz çünkü farklı şeylere de sebebiyet verebilir.
Tabii ki. Evet.
Takviye alırken hocam nelere dikkat etmeliyiz?
Ee, ilk önce içerisindeki e, besin maddesinin miktarına bakmamız gerekiyor. Daha sonra özellikle multivitaminlerde çok fazla vitamin, mineral bir arada bulunabiliyor. Bunların birbiriyle etkileşimi çok önemli. Mesela çinko, magnezyum, e, demir, kalsiyum bunlar bir arada alınmaması gereken mineraller. Birbirinin etkileşimini etkileyebiliyor. Ama mesela bir D ve K vitamini bir arada alındığında emilebilirliği daha çok artıyor. Ya da bir demir ve C vitamini birlikte alındığında vücutta emilebilirliği faydası daha çok artıyor. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Alınan vitamin mineralin aktif formda olması gerekiyor o vitamin e, kutuları içerisinde. E, tüketim son kullanma tarihi her ürün için geçerli. Kalite standartlarına uygun olması gerekiyor. Bunun için de güvenilir yerler, yani kesinlikle eczanelerden alınması gerekiyor. Çünkü artık çok fazla her yerde satılabiliyor bu ürünler. E, eczanelerde güvenilir yerlerden e, alınması gerekiyor.
Peki hocam besin takviyesinin diyetteki yeri nedir? Faydası var mı?
Ee, var, çok fazla var. Ee, mesela e, bahsettiğimiz gibi et yediği halde, kırmızı et yediği halde demiri hep düşük. Neden düşük? Ya emiliminde bir sorun vardır ya da başka bir vitamin mineral düşüktür. O zaman ne oluyor? Diyete ek olarak biz takviye eklemek durumunda kalıyoruz. Ya da birey yoğurt, kefir, ayran, süt tüketimi çok düşüktür, peynir tüketimi çok düşüktür, kalsiyumdan çok düşük besleniyordur. Ama bir baktığınızda K vitamininden zengin, D vitamini takviyesi kullanıyor ama kalsiyumdan az besleniyor. E ne oluyor? Bu sefer D ve K'nın emilebilirliği de düşüyor. Çünkü e, kalsiyum sayesinde D vitamini bağırsaklarda emilebiliyor. K vitamini sayesinde kemiklerde yerleşimi daha güçlü oluyor. Yani birbiriyle çok fazla etkileşime geçtikleri için diyette tüketilen besinlerin e, durumuna göre de vitaminlerin, e, besin takviyelerin daha doğrusu yeri çok değişebiliyor. E, veya birey hani e, bağırsak sorunu olabiliyor, bağırsak hastalıkları olabiliyor ya da çok sık kabızlık, ishal durumu yaşıyor olabiliyor. Bu gibi durumda ne kadar çok beslenmesini düzeltse de biz yeterli kadar kefirde, e, fermente ürünlerde, turşuda probiyotik alamıyoruz. Evet, onlar probiyotik ürünler, kefir, turşu, ama içeriğindeki suş miktarı az. Bize yetmiyor bu gibi özellikle hastalık durumlarında. Biz bunu dışarıdan probiyotik almamız gerekiyor. Probiyotik takviyeyle desteklememiz gerekiyor. Bu gibi durumlarda diyette yeri beraber gidilmesi gerekiyor.
Gelelim izleyicilerimizin en çok merak ettiği soruya. Besin takviyesi kilo aldırır mı hocam?
Besin takviyesi direkt olarak kilo aldırmaz. Yani çok fazla besin takviyesi var. Mesela bir C vitamini kilo aldırmaz. Hiçbir aslında besin takviyesi kilo aldırmaz. Ha ne olur? B on iki iştah açmaya sebep olabilir. Demir iştah açmaya sebep olabilir. Ama kesinlikle bunu kullandığınız zaman iştahınız açılacak, çok fazla yiyeceksiniz, çok yağlanacaksınız gibi bir durum yok. Bir vitamin, mineral kilo aldırmaz. Tam tersi eksiklik varsa ve yerine koymazsak kilo almamız devam eder ya da zayıflamak istiyorsak zayıflayamayız. Yani kilo aldırır diye bir şey asla diyemeyiz. Yani böyle bir durum yok. İştah açabilir, onun da önüne geçilebilir çok rahat bir şekilde.
Tamam. Peki hocam, bazı insanlarda şöyle bir algı var. Ne kadar çok tüketirsem o kadar çok faydasını görürüm.
Hı hı.
Bu algı doğru bir algı mı?
Ee, doğru değil. Yani bunu normal doğal beslenmede de mantıklı bir davranış değil. Mesela sebze yemeği ya da bir meyve, meyvelerde çok yaşıyoruz bunu. E, vitamini bol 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 yiyelim, sağlıklı olalım ama içerisinde fruktoz da var. Bir yandan da karaciğeri yağlandırabiliyor çok fazla yenildiğinde.
Ben hamilelikte öyle bir yanlış yaptım. <laughs> Meyve çok fazla vitamin var diye çok fazla tükettim.
Yani tabii tüketilmeli, kesinlikle tüketilmeli ama oturup on porsiyon meyve tabakları yapılmamalı sağlıklı diye. Aynı şey besin takviyeleri için de geçerli. Çok bilinçsizce, çok fazla, çok sağlıklı olayım, çok alayım şeklinde tüketilen takviyeler uzun vadede organ hasarına sebep olabiliyor. Özellikle böbrekte taşlara neden olabiliyor. Fazla C vitamini, D vitamini, magnezyum böbrek taşına sebebiyet verebiliyor. Yani bunların alım dozları vardır. Takviyeyi tanımlarken de dedik, günlük alım dozu belirli olan ürünler. Alım dozlarının aşılmaması gerekiyor.
O zaman uzmanlara başvurmak lazım.
Tabii kesinlikle,
Uzmanlara başvurmadan kendi kafamıza göre takviyeleri alıp kullanmıyoruz.
kesinlikle kullanılmaması lazım.
Çok fazla kullandığımızda da çok fazla fayda sağlam-, sağlamış olmuyor.
Yo, bir işe yaramıyor.
Peki hocam, bağışıklık sistemini güçlendiren takviyeler var mı? Hazır böyle kışa geçiyorken, geçiş aşamasında.
Hı hı. Evet. Yani bağışıklık deyince ilk akla gelen C vitamini. Ee, C vitamini özellikle çok sık hasta olan bireyler, e, hasta olup iki hafta iyileşip tekrar hasta oluyorsa burada bağışıklık düşüklüğü söz konusudur. Ya da meyve sebze tüketimi çok değilse C vitamini bağışıklık açısından çok önemli. Aynı şekilde omega üç de ciddi anlamda bağışıklığı güçlendiren bir takviye. Malum e, toplumumuzda balık yeme alışkanlığı çok yaygın değil. E, ekonomik olarak olabiliyor, kokusu, pişirme tekniği evde rahatsız oldukları için olabiliyor.
Evet.
Bu gibi bireylerde omega üç eksikliği çok rastlıyoruz. Bağışıklık düşebiliyor, yorgunluk, halsizlik özellikle çocuklarda. Omega üç takviyesi olabilir bağışıklık açısından. Kolajenler çok önemli.
yirmi beş yaştan sonra vücutta kolajen üretimi azalabiliyor. Kolajen bizim vücudumuzdan zaten olan bir protein, doku desteği. Ee, bu belli bir yaştan sonra artık üretimi yavaşlıyor, azalıyor ya da çevre kirliliği, çok fazla antibiyotik kullanımı, çok fazla ilaç kullanımı, sağlıksız beslenme, fazla şekerli besin tüketimi. Ee, bunlar et, tavuk, kemik suyu tüketiminin çok az olması, bunlar vücuttaki kolajeni azaltıyor. Biz e, takviyelerle, özellikle tip bir, tip üç kolajeni takviyeleriyle desteklediğimizde hem bağışıklığı arttırıyor, hem cilt kemik sağlığını güçlendiriyor. Bunlar da çok önemli.
Peki hocam, kilo verirken böyle belirli gıda takviyeleri var mı? Var mı önereceğiniz gıda takviyeleri?
Ee, eksiklik varsa eğer, atıyorum D vitamini eksik, demiri eksik, kilo verirken çok zorlanacak o birey. Ha, bir hafta zorlanmaz, iki hafta zorlanmaz. Birinci, ikinci ayda ciddi bir e, kilo e, kalır. Hani şöyle kalır, kilo vermede zorlanır, sabitlenir o kilosu. Onun için kesinlikle takviye kullanması gerekiyor. Ya da atıyorum iştah artışı çok fazla o bireyin, e, sürekli tatlı krizi yaşıyor. Krom takviyesi önerebiliriz o gibi durumlarda. Ama birebir zayıflayın, bu takviyeyi alın, zayıflayın diyebileceğimiz bir ürün yok. Ki takviyeler zayıflatmaz, hastalığı tedavi etmez. Bunlar destektir. Doğal beslenmeye destektir.
Peki hocam, besin takviyeleri ve vitaminler herkes için gerekli mi? Herkes kullansın mı? Ya çocuklar, yetişkinler, yaşlılara göre ayrılıyor mu?
Herkesin kullanmasına gerek yok. Aha. Ee, tabii değişebilir. Yaşlılarda, özellikle kadın bireylerde e, belli bir yaştan sonra, menopozdan sonra kemik erimesi artabiliyor. Kalsiyum, D vitamini, e, K vitamini bunlar için çok önemli. Potasyum çok önemli, magnezyum önemli. Ya da çocuklarda bağışıklığı düşük olabilir, çok yemek seçen bir çocuk olabilir, e, balık yemiyor olabilir, omega üç çok önemli çocuklarda, probiyotik olabilir. E, kişiye göre değişiyor. Ama herkes bunu almalı diyebileceğimiz bir takviye yok.
Peki diyet takviyeleri nelerdir hocam? Neler var içinde?
Ee, diyet takviyesi diye bir şey yok aslında. Ee, biz sağlıklı beslendiğimizde, diyet zaten e, zayıflama gibi düşünmeyelim. Diyet sağlıklı, sürdürülebilir beslenmedir aslında. Ee, biz günlük beslenmemizi doğru bir şekilde örüntülediğimizde, ihtiyacımıza göre de takviye alırsak, yani vücudumuz çok daha iyi çalışmış durumda olur. Ama hani diyetteysen bu takviyeyi kullan diyemeyiz. Ha birey bilinçsiz bir diyet uyguluyorsa, çok düşük kalorili bir zayıflama diyeti uyguluyorsa o zaman takviyeyi arttırabilir, multivitaminler artabilir. Çünkü çok fazla enerjisi düşük kalacak. Ya da birey vegansa et, tavuk, balık yemiyor demektir bu. Süt ürünleri tüketmiyor demektir. Demiri, B on ikisi düşük kalabilir. Yani onlar kesinlikle takviye kullanmak zorunda.
Bu gibi durumlar etkiliyor. Yani diyetteki çeşitlilik takviye kullanımı çok etkiliyor. Ama dediğim gibi birey renkli besleniyorsa, çeşitli besleniyorsa, her şey dört dörtlükse kan tahlillerinde de hiçbir sıkıntı yok.
Hocam,
Kullanmak zorunda değil.
bize vitaminlerden biraz bahseder misiniz?
Yani biz vitaminleri ayırıyoruz. Yağda eriyen vitaminler, suda eriyen vitaminler diye. Yağda eriyenler A D E K, A D E, K vitamini. Suda eriyenler B ve C grubu vitaminlerimiz. Ee, suda eriyenler idrar yoluyla atılıyor fazlası. Vücutta gerekli olan emiliyor, fazlasını biz idrar yoluyla atıyoruz. Yağda eriyen vitaminleri depoluyoruz, idrar yoluyla atmıyoruz. Bu iki gruba ayırıyoruz biz vitaminleri. Tabii iki grubun da fazlası sıkıntı, toksik maddeye neden olabiliyor. D vitamini olsun, A vitamini olsun, bunların çok fazlasını istemiyoruz.
Tabii.
Ee, A vitaminine örnek verebiliriz. Havuç özellikle, sakatatlar, karaciğer A vitamininden zengindir. D vitamini balıkta, sütte vardır ama yüzde seksen beş doksanı güneştir D vitamininin. Dediğim gibi güneşe çok çıkamayan insanlarda toplumumuzda çok yaygın. Ne kadar çok güneşli bir e, iklim özelliklerine sahip olsak da mesela Mersin gibi Akdeniz bölgesi çok fazla kişide D vitamini eksik oluyor. Hastalıklar D vitamini düşürebiliyor.
Genelde kadınlarda eksik oluyor. Herhalde bizim toplumsal olarak böyle bir şeyimiz var.
Çünkü kadınlarda demir eksikliği de çok yaygın olduğu için o eksik olunca ya da menopoz sonrası kalsiyum düşünce otomatik D vitamini de düşüyor. Birbirleriyle etkileşime girdiği için vücutta emilebilirliği. O yüzden de sıklığı artmış oluyor. Ee, D vitamini güneş açısından çok önemli. K vitamini koyu yeşil yapraklı sebzelerde çok fazla var. Ispanak gibi örnek verebiliriz. Leblebi, çilek, limon, mandalina, portakal bunlar K vitamininden zengindir. E vitamini de cilt sağlığı açısından, saç sağlığı çok önemli. Kuru yemişlerde bol miktarda var. Badem, fındık, ceviz, avokado E vitamininden zenginler. B grubu vitaminleri çok fazladır. Birçok e, sebzede, et, tavuk, süt, peynir bunların çoğunda B grubu vitamini vardır. Dengeli beslenen biri B grubu vitaminlerinden çok rahat yararlanır. C vitamini de zaten e, kapya biberde, maydanozda, limonda, portakalda e, çok fazla mevcuttur. Dengeli beslenen biri aslında hepsini alıyor. Ama ne oluyor işte hastalık durumunda azalabiliyor. Covid döneminde D vitamini ciddi anlamda düşmüştü herkeste, bireylerde. E, o dönemden sonra D vitamini kullanımı yaygınlaştı. Daha bilinçli hale geldik mesela.
Evet, farkındalığımız arttı.
E, bağışıklığı da ciddi anlamda etkiliyor D vitamini. Ee, en önemlileri arasında D vitamini diyebilirim. Tabii bütün vitaminler önemli ama e, toplumumuzda en sık eksikliği demir ve D'yi çok görüyoruz.
Peki de, demir ve D vitamini eksik olduğu zaman vücutta neler oluyor hocam?
Yorgunluk, halsizlik, e, Saç dökülmeleri, tırnak kırılmaları çok yaygınlaşıyor. Göz kararmaları, bir anda ani düşüşler, yani anksiyete, depresyona bile sebep olabiliyor vitamin mineral eksiklikleri.
Gelelim minerallere. Bize biraz minerallerden de bahseder misiniz hocam?
Ee, mineraller çok fazla. Selenyum var, magnezyum var, e, demir var, çinko var.
En önemlisi demir, demirden girelim.
<laughs> Demir,
Demir, vücudumuzda demir eksik olunca ne olur?
e, ilki tırnak kırılmalarından başlarız. Adet düzensizlikleri olabilir kadınlarda. E, saç dökülmeleri çok artar. E, solgun bir cilt olabilir. Sürekli hastalanma durumu, grip tarzı, nezle tarzı durumlar, yani bağışıklığın düşmesi. Bu şekilde anlayabiliriz demirin eksikliğini. E tabii ki en güzel kaynağı et, ciğer bunlardır. Tabii pekmezde, e, ıspanakta demir var mı? Var. Ama çok düşük bir demir oranını ıspanak, pekmez yükseltmiyor. Çünkü bitkisel demir kaynakları bunlar. En iyi yükselten hayvansal demirlerdir. Bu da sakatatta, kırmızı ette bulunur. Demirin e, emilebilirliğini arttırmak için C vitamini çok önemli. O yüzden demir takviyelerini genelde biz limonlu suyla için deriz. Ya da demirden hemen sonra süt ürünlerini tüketmeyin, kalsiyumdan yüksek ürünler tüketmeyin deriz. Çünkü emilebilirliğini azaltıyor. E, limon tarzı, işte C vitamininden yüksek besinlerle tüketin deriz. Bunlar çok önemli mesela. Ee, onun dışında magnezyum çok önemli. Kas kramplarında, migrende, kabızlık durumunda, sinirim problemlerinde bile magnezyum çok büyük avantajdır kullanımında. Ee, bu şekilde süreç, yani e, birçok mineralin eksikliğinde bazen ortak sorunlar oluşabiliyor. Bunun için de detaylı bir kan tahlili yapılması gerekiyor. Bu da önemli. Mesela D vitamini ve demirin e, vücuttaki eksikliğinde vücutta oluşan etkiler çok benzerdir. Hani bunun ayrımını yapabilmemiz için kesinlikle kan tahlili vermemiz gerekiyor. En başta dediğimiz gibi aa saçım dökülüyor, benim şu eksiktir deyip gidip hemen rastgele bir ürün kullanmamamız lazım. Kesinlikle bir profesyonel destek almamız lazım.
Bizim Google amcamız var hocam. Oradan hemen açıyoruz, bakıyoruz, alıyoruz. Sonra sıkıntılar, problemler büyüyerek bize geri dönüyor.
Evet.
En iyisi uzman birine başvurmak.
Maalesef aynen öyle.
Peki hocam, benim kaçırdığım ya da atladığım besin takviyesiyle alakalı var mı bir şey ek olarak eklemek istediğiniz?
Ee, selenyumu konuşabiliriz.
Tabii.
Ee, güçlü bir antioksidan, ee, en iyi antioksidanlardan biri.
Ve e, koyu yeşil yapraklı sebzelerde, kırmızı meyvelerde, e, frambuaz olabilir, böğürtlen olabilir, çilek olabilir, e, ahududu olabilir. Bunlar da oldukça yüksek miktarda bulunur. Ee, özellikle son zamanlarda tiroid hastalıklarında, tiroid fonksiyonlarında düzenlemede çok büyük etkisi vardır. Artık zaten hekimlerimiz de tiroid hastalarına e, ilaçlarının yanında selenyumu da mutlaka etkiliyor. Çörek otu yağı da aynı şekilde çok büyük etkisi var. Bazı kanser hastalarında da selenyum takviyesi çok iyi destek sağlıyor. E, günümüzde şu an çok değerli selenyum. Onu da üstünden geçelim, atlamayalım.
Aynen, önemli. Şöyle bir hocam programımızın sonuna geldik. Böyle özetleyecek olursak izleyicilerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Ee, özet olarak kesinlikle kan tahlili yaptırmadan, profesyonel destek almadan rastgele bir besin takviyesi alınmaması gerekiyor. Ee, hastalıklarına uygun ya da e, eksikliklerine uygun bir besin takviyesi tercih edilmeli. Bir başkası bunu kullanıyor, ben de kullanayım diye değil, senin ihtiyacın varsa gerçekten kullanmalısın. Dediğimiz gibi fazla protein böbrek yorabilir, fazla vitamin mineral taş oluşturabilir. Bunlar çok önemli detaylar ve ilk önceliğimiz doğal besin olmalı. Biz doğal beslenmemizi düzenleyelim ki eksiklik olduğunda ek bir takviyeye başvuralım. Takviyeler zayıflama ürünü değil, ilaç değil, besin yerine geçmez. Bunlar çok önemli, güvenilir yerden temin edilmeli ve kesinlikle herkes dengeli, yeterli, sağlıklı beslenmeli.
Çok güzel bir programdı hocam. Bize gerçekten bu konuda farkındalık yarattığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bugün besin takviyesinden konuştuk. Ne olduğundan bahsetti hocamız bize Eda Hanım. Güzel bir programdı. Ağzınıza sağlık. Ve programımızın da sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Haftaya aynı gün farklı bir konuk, farklı bir konuyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.